Ya burasının bir de şöyle bir güzelliği var. Koku çok güzel. Etraftaki kokular etkileyici. İşte burası. Ayaklarının altında. Ayaklarının altında.
Ne oluyor ya?
Nasıl doğa gelirken? Kokular, renkler.
Her şeye değil.
Bu Adventure grubunda bir tane Kadir abi var.
Benim motor bir ara gaz yapıyor.
Bir kulede duruyor. Bu kulede değil değil mi o?
Bu kulede değil. İnegöl'de o.
Oğlum ne manzaraymış ya.
Karşıya bak karşıya.
Oo.
<laughs>
Gözlerim kan çene oldu.
Yukarıda çekyat var. Çekyatta oturalım biraz.
İçeride insan var burada ama.
Olabilir ya. Yabancı değil, ormancılar vardır.
Normalde geçen sefer biz gittiğimde yasak hani buraya girmesi falan demişler. Ben bir sordum.
Yalnız bir ara var ya önümü görmüyor.
Hem biraz motorlar dinlensin burada.
Giderken. Özellikle var ya rally fena toz kaldırıyor.
Ben topluyorum arkadan topluyorum.